Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kız arkadaşımla beraber kazı kazan yapıyoruz. Aşkım.
Ha, İnşallah çıkar ya.
Çıkar. Seç bir tane.
En son videomuzda on T L çıktı beş taneden.
Şöyle şunları atayım.
Bununla başlıyorum şimdi.
Tamam, bunu at.
Bundan yüz lira çıkarsa seni bir tane öperim.
Tamam hadi. Hadi kazı. <laughs> Öpücük geliyor. <laughs> Hafif hafif yükseliyor bir şey.
yüz, bin, bir sıfır daha eklenecek. on bin.
iki yüz bin. Tamam, o iki yüz bin. iki yüz bin.
Gelir mi dersin bir tane daha?
Gelir bence. Şans işi bu. Ah, hiçbir şey çıkmadı.
Bak bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır.
Hadi.
yüz T L.
Tamam, şu bonusu kazı o zaman, ne yapacağız? Gelmedi buna. Yok, boş onu.
Çöp.
Seç bir tane.
Şu.
Tamam, o diğerini koy.
yirmi.
Tamam.
beş.
beş.
yüz.
on bin.
Yine yüz, on bin.
Yüzde on bin. on T L.
Hiçbir şey çıkmayacak bundan.
Yok, çıkacak belki.
Yok aşkım, iki tane çıkmadı hiçbir şey öyle.
Tamam hadi kaz bakayım, merak ediyorum. on. At çöp. Dediğin gibi hiçbir şey çıkmadı. Of, bu ne ya? Hiçbir şey çıkmıyor. Terledim. Allah. <laughs> Orası direkt ölüm. elli.
Hiç buradan bir şey çıkmıyor bize uzun zamandır ya.
Evet. Çıkar çıkar ya.
elli. Bir tane daha gel hadi. Of, iki yüz bin yok yalanı.
on bin. yirmi.
Bundan da hiçbir şey gelmeyecek. Hiç iki tane aynı şey çıkmadı.
Tamam, bu da on bin. Tamam. At onu. Of, of.
Ya bunda ya bunda güzel bir şey olsun hadi. İyi dileklerinizi dileyin.
Hadi iyi dilekleriniz gel.
Bunu mu kazıyım bunu mu ilk önce?
Sen seç hadi.
Şu olsun ya. Değişik anahtarla kazıyım bu sefer de belki çıkar.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Hadi iki tane daha iki yüz gelsin.
Bir elli daha geldi. Bir elli gelir. Gelmedi ya.
Şunda birkaç tane daha sıfır olsaydı ne olurdu?
Evet arkadaşlar, son altın kazı kazanımız kaldı. Hadi bakalım.
Hı, para.
on T L.
on T L geldi.
Tam kazısana, görmüyorum. Heyecanlandım.
Bu bin. Bu elli. Of, hiçbir şey çıkmazsa çok üzülürüm. Hadi bir yirmi. yüz. iki yüz bin. on T L çıktı bundan.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunların hepsi boş çıktı.